Merhabalar. Bildiğiniz üzere Murat Bardakçı geçtiğimiz günlerde bir belge yayınladı. Bir de yazısına şöyle bir başlık atmış. Tam 100 sene boyunca gizli kalmış bir belge. Tabi bu yazı paylaşıldığı zaman tabiri caiz ise ortalık birbirine girdi. Akademisyenler, araştırmacılar, tarihçiler ve çeşitli aydın tabaka farklı fikirler ortaya attılar. Ancak bu yazı en çok İslamcıların hoşuna gitti. Nitekim Murat Bardakçı Vahdettin'i mazlum gösterme konusunda büyük bir adım atmıştı. Ortada bir mazlum varsa bir de eziyet eden vardır. Tabi o eziyet eden de Mustafa Kemal Paşa falan yani. Tüm dertleri bu aslında. İsterseniz şimdi bir belgeyi okuyalım. Daha sonra bu belge nedir ne değildir tüm gerçekleri konuşalım. Bir hatırlatma yapmak isterim. Biliyorsunuz ki bu videoları çekmek hem bilgi hem de teknik açıdan pek kolay olmuyor. Haliyle siz de kanala abone olarak, videoyu beğenerek veya fikirlerinizi yorumlara yazarak bana destek olabilirsiniz. Bu benim için oldukça kıymetlidir. Şimdi belgeye geçelim. Mareşal Fevzi Çakmak Mustafa Kemal Paşa'ya şöyle bir yazı göndermiş. Son zamanlarda İstanbul'dan aldığımız raporlarda Vahdettin'in Memaliki Ecnebiye'ye yani yabancı memlekete firarından bahsolunuyor. Saray çevreleri ile temasta bulunan bir güvenilir kişi tarafından bu firar hazırlıklarında bulunulduğu ihbar edilmekle arz-ı keyfiyet olunur. Belgenin hemen altına tutturulan Mustafa Kemal imzalı bir diğer belgede ise şunlar yazıyor. İstanbul'da sarayda yabancı ülkeye firar için hazırlıklarda bulunulduğu haber alınmıştır. Bu durumun gerçekleşmesi halinde ahali vasıtasıyla muhalefet edilmesi, mecburiyet görüldüğü takdirde aynı vasıta ile linç tatbiki, daha şiddetli icraatta bulunulması, bu suretle firara hiçbir vecihle meydan verilmemesi lazımdır. Şimdi ben bu belgeleri eski sözcükler yerine günümüz Türkçesiyle size anlattım. Günümüz Türkçesini kullandım. Ancak belgenin anlamını değiştirmedim. İsteyen gidip orijinal Osmanlıcasına da bakabilir veya halihazırda çevrilmiş halleri internette var. Buralardan bakabilirsiniz. Nitekim birinci belgede Fevzi Çakmak İstanbul'dan gelen haberler doğrultusunda Vahdettin'in yabancı memleketlere sığınacağını haber veriyor. İkinci belgede ise Mustafa Kemal Paşa Vahdettin'in kaçmasına meydan verilmemesini, buna ahalinin muhalefet etmesini yani protesto gibi ve gerekirse linç edilmesini istediğini görüyoruz. Belgelerde yazanlar bu şekilde.
Öncelikle ben bu belgeleri okuyunca pek bir garibime gitti doğrusu. Nitekim bu belgede pek çok şaibe var. En iyisi ben bu belgelerdeki gariplikleri şöyle kısaca bahsedeyim. Daha sonra farklı uzmanların da yorumlarına bakarız. Birincisi, Atatürk'ün hayatını incelediğimizde belki de dikkatimizi çeken ilk üç şeyden birisi Atatürk'ün kesinlikle ama kesinlikle meşruiyete, yani kanuna, hukuka uygun davranışlar sergilemesi. Gençlik dönemindeki askeri raporlarında bunu görebiliyoruz. Hatta tekalifi milliye emirleri geldiğinde, yani halktan orduya maddi yardım istendiğinde bunların sonradan geri ödenme şartıyla alındığını biliyoruz. Mesela bunu yapmak zorunda mıydı Kurtuluş Savaşı'nda? Hayır, değildi. Bir ölüm kalım savaşı veriliyordu. Bu verilirken gayet halkın elindeki mallara el konulabilirdi. Gücü de kuvveti de vardı ve aslında etik dışı da olmazdı. Yani o kanun yolundan, hukuk yolundan gitmeyi tercih etti. Tıpkı sonraki hayatında bütün devrimlerini halka inerek, meclisten geçirerek yapmış olduğu gibi. Bu sebepten Atatürk'ün Vahdettin konusundaki tavrının en azından onun mahkeme önünde yargılanması şeklinde olması gerektiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir diğer mesele de yine meşruiyetle alakalı. Nitekim Ali Kemal, ki kendisi Kurtuluş Savaşı döneminin en kıdemli vatan hainlerinden birisi. Akla hayale gelmeyecek tüm şeytanlıkları yapmıştır ve hatta bu yüzden ismi Artin Kemal'e bile çıkmıştır. İşte tüm bu şeytanlıkları yapan Ali Kemal dahi yargılanacaktı, ancak Sakallı Nurettin Paşa'nın gözetimi altındayken halk tarafından linç edildi ve parçalanarak öldürüldü. Bu haber Mustafa Kemal ile İsmet İnönü'ye gittiğinde ikisi de bu durumdan oldukça rahatsız oldular ve hiç hoşlarına gitmedi. Çünkü bu adamlar vahşi insanlar değildi ve meşruiyete, kanuna, hukuka önem veren insanlardı. Yani linç kültürü Atatürk'ün stratejisiyle, Atatürk'ün dünyasıyla hiç ama hiç uymayan bir kültür. Ali Kemal'in linç edilmesini hoş karşılamayan Mustafa Kemal, Vahdettin konusunda da aynı şekilde düşünecektir. Bir diğer savımız ise Mustafa Kemal'in yine kendisi. Bakın, Mustafa Kemal basit bir adam değil. Bir kere kendisi asker ve duygularını kontrol ederek rasyonel düşünmeyi meslek haline getirmiş adam. Zaten harika bir stratejik zekası da var. Hem askeri hem siyasi olarak. Haliyle Vahdettin'in idam edilmesinin, hele hele linç edilmesinin onu bir kahraman haline getireceğini, onu mazlum yapacağını çok da iyi biliyordu. Vahdettin'i kahraman haline getirmeyi asla göze almazdı Mustafa Kemal Paşa ve dolayısıyla onu linç ettiremez ve hatta zannımca idam da ettirmezdi.
Nitekim öyle de oldu ama bunun sebebine sonra geleceğim. Öte yandan Murat Bardakçı çok garip bir insan. Kendisinin Vahdettin konusunda ciddi takıntıları var. Ben öyle olduğunu düşünüyorum en azından. Açık ara Türk tarihinin en büyük hainlerinden biri olan Vahdettin'i inatla aklamaya çalışıyor kendisi. Bakın, Murat Bardakçı'nın Şah Baba diye bir kitabı var. Bunu seneler önce yazdı. Bu kitap tamamen Vahdettin üzerinedir. Tam bir bilgi ve belge deposudur. İyidir, hoştur. Ama velakin büyük bir problem var. Bardakçı bu kitabı anılar ve belgeleri kullanarak yazmış. Ancak aralara öyle duygu sömürüsü serpiştirmiş ki büyük bir çabayla Vahdettin'i bu şekilde aklamaya çalışmış ama başaramamış. Belgelerin bize gösterdiği Vahdettin'in devasa boyutlarda bir hain ve işbirlikçi oldu. Bardakçı'nın kendi kitabında da bu belgeler vardır. Okursanız anlarsınız. Ancak duygu sömürüsüne kapılmamanızı tavsiye ederim. Hatta Şah Baba kitabını okuduktan hemen sonra Turgut Özakman'ın Vahdettin, Mustafa Kemal ve Milli Mücadele adlı kitabını okursanız çok iyi olur. Çünkü burada bütün yanlışlara cevap verilmiş, kalın tuğla gibi de bir kitaptır ve iki tane ödüle de layık görülmüş. Gerçekten rahmetli Turgut Özakman'ın hani yazdığı en iyi kitaplardan birisidir. Kesinlikle tavsiye ederim. Ayrıca yine Ümit Doğan'ın Çarpıtılan Tarihle Hesaplaşma, Vahdettin ve Mustafa Kemal kitabını okursanız Murat Bardakçı'nın kitabını okuduktan sonraki kara propagandaya karşı zihninizi koruyabilirsiniz. Her neyse, bu sebeplerden zaten Murat Bardakçı'nın ortaya çıkardığı belgeleri problemli buluyorum ki günlerdir görüştüğüm, haberleştiğim akademisyenler, tarihçiler, araştırmacıların çoğu da bu şekilde düşünüyor. Gelin biraz da onların ne söylediğine bakalım. Mesela Atatürk ilke ve inkılapları üzerine çalışan akademisyen Mehmet Emin Elmacı hocamız Twitter hesabında oldukça değerli paylaşımlarda bulundu. Mehmet Emin Hoca o dönemin gazetelerini taramış birisi olarak linç kelimesinin o dönemde kullanılmadığından bahsetti. Dolayısıyla bu belgede gerçekten linç kelimesi geçiyorsa bu işleri oldukça karıştırıyor ki geçiyor zaten. Mesela gazetelerde Ali Kemal olayı ile ilgili linç kelimesi ki aynı dönemlere tekabül eder. Linç kelimesi geçmez, onun yerine parçalandı, idam olundu gibi ifadeler kullanılmış. Bu çok ilginç bir detay mesela. Ayrıca Mehmet Emin Hoca ortaya çıkarılan belgenin çok açık bir şekilde taslak olduğunu ve orijinalinin ne olduğunu bilmediğimizi söyledi. Yani metin hazırlanmış ancak taslak olarak kalmış, gönderilmemiş zaten. Üzerine de bazı düzeltmeler yapılmış ve kırmızı kalemle Bu düzeltmeler yapılmış. Ayrıca Mehmet Emin Elmacı Hoca belgenin altındaki imzanın Atatürk'ün imzasına hiç mi hiç benzemediğini söylüyor. Yani imza da sorunlu. Mehmet Emin Hoca taslak halinde kalan bu metnin orijinali konusunda da fikir belirtmiş ve bana da çok mantıklı gelen şu açıklamayı yapmış. Devrim kansız olsun isteniyordu ve bunun için Vahdettin'in İstanbul'dan kaçması gerekiyordu. Halk kullanılarak protestolarla onun canının güvenliği konusunda şüpheye düşürülmesi ve nihayetinde İstanbul'dan kaçması Ankara'nın genel stratejisiydi. Yani evet, bu oldukça mantıklı. Nitekim Mustafa Kemal tarafından İstanbul'a gönderilen Refet Bele de hatıralardan gördüğümüz kadarıyla Vahdettin'in kaçması için ona çok dil dökmüş. Yani bu hatıralar az önce bahsettiğim Murat Bardakçı'nın Şah Baba kitabında da var. Orada da bakabilirsiniz. Evet, parçalar şimdi yavaş yavaş yerine oturmaya başlıyor. Tarihçi Ergün Aybars ise Atatürk'ün istediği takdirde savaştan sonra zaten Vahdettin'i idam ettirebileceğini söylüyor. Böyle bir gücü kuvveti var. Evet, gerçekten de var. Ayrıca Ankara'da komutanlarla yapılan gizli bir toplantıda Atatürk'ün ortaya konulan seçeneklerden Vahdettin'in linç edilmesi ve idam edilmesi seçeneklerini reddettiğini, buna karşılık kendi önerisi olan yurt dışına kaçmasının sağlanması kabul ediliyor. Ergün Hoca çok can alıcı bir durumdan bahsetmiş. Nitekim İstanbul'da Vahdettin'in linç edileceği yahut asılacağı iddiaları o kadar fazla konuşuluyordu ki Vahdettin İngiliz İşgal Kuvveti Komutanı'na yazdığı belgede hayatını tehlikede gördüğünden İngilizlere sığınmak istediğini anlatır. Gerçekten bütün parçaları bir araya getirdiğimizde Ergün Hoca'nın ne kadar sağlam bir tespitte bulunduğunu görüyoruz. Daha önce de çok defa söyledim. Mustafa Kemal bir strateji dehası. Vahdettin'in linç edilmesi yahut idam edilmesi halinde onun mazlum duruma düşeceğini biliyordu ve bu hatalı hamleyi yapmazdı. Nitekim yapmadı da. Ancak Vahdettin'in korkutularak kendi isteğiyle kaçmasını sağlamak hem devrimin kansız olması açısından hem de Vahdettin'in masumlaştırılmaması için en gerekli ve zekice düşünülmüş bir plandır. Cengiz Özakıncı ise 19 Kasım'da paylaştığı bir tweet serisinde belgeleriyle birlikte Murat Bardakçı'nın iddiasının doğru olmadığından bahsetmiş. Refet Bele'ye Mustafa Kemal tarafından gönderilen talimatta linç kelimesinin geçmediğini, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 30.10.1922 tarihli oturumunda Reis Mustafa Kemal'in oya koyduğu önergeyi göstererek Vahdettin'e kanuna uygun muamele edilmesi kararı verilmiştir diyor.
Özakıncı'nın verdiği bilgiler somut belgeler ışığındadır. Nitekim Twitter hesabından girip bu paylaştığı belgeleri kendiniz görebilirsiniz. Peki şimdi ne oldu? Sonuç olarak Murat Bardakçı'nın paylaştığı belge somut olarak hem de mantıksal olarak tarihsel bakımdan alabildiğine sorunlu. Bütün delilleri de ortaya koyduk. Farklı akademisyenlerin, tarihçilerin ve araştırmacıların yorumları da bu yönde, bu şekilde. Ancak ben de size söyleyeyim ki Vahdettin'i aklama çabası hiçbir zaman bitmeyecektir. 100 yıldır bunu yapmaya çalışıyorlar ancak başaramazlar. Nitekim tarih onların istediği şekle dönüşecek değildir. Vahdettin Türk tarihinin gördüğü en büyük hainlerden birisidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.